Herkese merhaba. Bugün neredeyim? Bugün tam Türkiye'nin en batı noktasındayım. Hemen şuradaki kayalığın ucu. Birazdan konuyla ilgili ayrıntılı bilgi verdikten sonra hemen oraya gidip Türkiye'nin en batıdaki noktasının suyuna dokunacağım. Bulunduğumuz yer Çanakkale iline bağlı Gökçeada ilçesi, yani Gökçeada'dayız. Bu adanın da en batı ucundayız. Buradaki bu adanın en batı ucuna şu an bulunduğum yere eskiden Avlaka burnu deniyormuş. Türkiye'nin en uç noktalarından bahsedersek şu an üstünde oturduğum Avlaka burnu, eski adıyla İncirburnu, Çanakkale, Gökçeada. En doğusu Iğdır, Aralık, Dilucu, en kuzeyi Sinop, İnceburun ve en güneyde Hatay, Yayladağ, Kızılçat Köyü. Türkiye'mizin en uç noktalarından biri. Şimdi Türkiye'nin en batı noktasına dokunuyoruz birlikte. <laughs> Bu arada sırası gelmişken araya şu deniz seviyesi meselesini de karıştırayım. Kıyılarımızda şu dalganın kıyıya vurduğu nokta 0 metre, yani 0 derecesidir. Suyun içine doğru gittikçe sayı doğrusundaki eksiye gider gibi derinleştikçe eksiye gider uzunluk. Sıfırdan karaların içine gittikçe ya da dağların tepesine çıktıkça da artı şeklinde sayılar yükselir. Biz şu an Türkiye'nin en batıdaki sınır noktasındayız, buradayız. Burası Türkiye'nin en batı noktası, dokunuyorum. Evet, şurası. Aynı zamanda sıfır noktası. İzoips haritalarında, yani çizgilerle oluşturulmuş haritalarda sıfır başlangıcı olarak alınır bu nokta. Bu nokta Türkiye'nin en batısı, yani en batıdaki noktasına dokunuyorum Türkiye'nin. Bunun dışında Türkiye'nin ileriye doğru bir noktası yok. Şu görüyorsanız bilmiyorum, Limni Adası. Yukarıda da Semadirek Adası var. Yunan adası. Aşağı tarafta Midilli diye devam ediyor. O zaman Türkiye'nin herhangi bir yerinde, herhangi bir özelliğinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.